EREGL grafiğinin yine Cuma günkü kapanışında e, önemli bir e, formasyon ihtimali dikkatimizi çekiyor. iki yüz kırk dakikalık bir e, grafiktir. E, burada fincan kulp formasyonu e, çalışması yaptık. kırk ikinin üstüne e, atması halinde bu fincan kulpu formasyonunun e, fiyatlanmaya başlası, başlaması beklenebilir. Bu arada bir de e, dörtlü, hatta bir, iki, üç, beşli ortalamaların kümeleşmesi var. Yavaş yavaş yukarı dönen bir hareketten söz edilebilir. Burada R S I'yi göstermedik ama R S I ile e, fiyat arasında bir gizli pozitif uyumsuzluk var. Bu da e, olumlu bir e, işarettir. Günlükte ve iki yüz kırk dakikalıkta düşeni kırmış, yük direncini kırmış. Yatay kırılım hattı, yani çanak ve kulpun kırılım hattı olan iki yüz kırk iki üstünde atması halinde formasyonun çalışmaya başlayacağını söyleyebiliriz. Formasyonun gideri de kırk yedi kırk sekizlere kadar olabilir. Şurada güzel de bir alçalan kanal var. Kanalı da kırmış zaten. Şu anda EREGL hissesi pozitif görünüyor.